Bugünkü avımı sonlandırdım. Yeter. 11 tane. Hepsini güzelce ayıkladım. Akşama mis gibi arkadaş. Şunu da görünce kolum kadar. Akşama güzel bir fırında alabalık yapacağım. Tereyağlı yapmayacağım bu sefer. Fırında belki kaşarlı üzerine alabalık yapacağım. Yaklaşık değil, tam olarak 11 tane yakaladım. Bir kişinin 10 tane alıkoyma hakkı var. Yani 11.'yi de buradan çıkarken aldım. Yani geldi, yapacak bir şey yok. Daha fazla gitmeye gerek yok. Daha fazla yakalamaya gerek yok. O kadar da abartmaya gerek yok. Yeter. 4 kişilik bir aileyiz. Hepimize yeter. Bize afiyet olsun.